Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber web sitesi üzerinden para nasıl kazanılır, blog sitesi üzerinden para nasıl kazanılır bunu anlatacağım. Bugünkü video diğer videolardan biraz daha farklı olacak. Çünkü normalde para kazanma videoları çekmiyordum. Fakat çekmek istedim video fikri bulamadığım için. Bu arada video fikir önerileriniz için arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz. Her türlü içeriği çekecek kadar bilgim yok ama farklı alanlarda videolar çekecek kadar bilgim var. Video isteğiniz varsa, nasıl yapıldığını merak ettiğiniz bir şeyler varsa onların videosunu çekebilirim yorumlarda belirtirseniz eğer. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Bugün biz bir blog sitesi inceleyeceğiz. Web sitesi açmak için belirli yöntemler var. Bunu zaten YouTube'da araştırarak bulabilirsiniz. Hani web sitesi nasıl açılır, işte teknik kısımları nasıl yapılır, bunu YouTube'da araştırarak veya web sitelerinden de bulabilirsiniz. Ama biz bugün bunu konuşmayacağız. Biz bugün para kazanma sistemini, mantığını, nasıl yapıldığını onu konuşacağız. Onu anlatacağım. Ne kadar kazandığımı göstereceğim. Ne kadar uğraştığımı göstereceğim. Hani ne kadar yoruyor, hani ne kadar uğraşırsanız ne kadar kazanırsınız mantığında. Arkadaşlar benim sitem dediğim gibi Blogspot sitesi. Bu Google'ın kendi sistemi. Buradan ücretsiz bir şekilde blog sitesi açabilirsiniz. Sadece şu isim kısmı blogspot.com olur. Ama .com şeklinde olur yani. İçiniz rahat olsun. Diğer uzantılardansa .com olması daha iyidir. Ve ayrıca reklamları ben AdSense'den kullanıyorum. Siz de size de önerim AdSense kullanın. Diğer reklam şirketlerine güven olmuyor. Çünkü mesela atıyorum 100 gösterim varsa size 100 gösterim olarak göstermiyor. Yani sayımları doğru değil. Ben AdSense kullanıyorum. AdSense onayı almak için Blogspot olursa avantajlı olursunuz arkadaşlar. Ben dediğim gibi AdSense üzerinden kazanıyorum. Size diğer reklam veren siteleri kullanabilirsiniz. Reklam sağlayıcılarını kullanabilirsiniz. AdSense mesela bir site açtınız. AdSense almak istiyorsunuz. Yapmanız gereken belli başlı şeyler var arkadaşlar. Dediğim gibi Blogspot olursa avantajınız olur. Ama onun dışında dikkat edilmesi gereken bazı şeyler. En az 20-30 arasında bir içeriğiniz olması lazım. Yani 20 veya 30 en az o kadar bir içerik olması lazım. Onun dışında örneğin video yazılarınızın özgün olması lazım. Kopya olmaması lazım. İnternette başka bir yerde bulunmaması lazım. Hani bunu söylerken şey demeye çalışıyorum. Tabii ki aynı mesela Valorant wallpaper duvar kağıdı internette başka bir yazıda da olabilir. Ama içerideki yazının aynı olmaması gerekiyor. Kendiniz yazmanız gerekiyor. Özgün olması gerekiyor. Ondan bahsediyorum. Bu AdSense için çok önemli arkadaşlar. Sizi AdSense'inizi önemli ölçüde etkiler. Onun dışında başka yapmanız gereken iletişim bölümü vesaire açarsanız daha fazla alma olasılığı yakalarsınız. Hit'i çok önemli değil sitenizin. Hani kaç kişi tıkladı çok önemli değil. Sadece Düzgün içerik girmeniz önemli. Özgün içerik girmeniz önemli. Onun dışında SEO kısmı var. Ben size şöyle göstereyim. Mesela istatistikler. Bugün 46 kişi girmiş. Dün 32 kişi girmiş. Ben bunu anlatmak için çekiyorum. Normalde ben bu siteyi arkadaşlar aktif olarak kullanmıyorum ve yazı girmiyorum. Mesela şu yazı çok 2018'de veya 2019'da yayınlanmış bir yazı yani. Hala gördüğünüz gibi okunuyor. Bu da aynı şekilde öyle. Yani bir yazı yazdığınız zaman seneler boyu okunabiliyor ve seneler boyu size hit kazandırabiliyor. Mesela şöyle son 7 günde gördüğünüz gibi bakın bu sadece bir yazının. Şuraya bakın. Gördüğünüz gibi bir günde 350 hiti gördüğü de var. Burada 300'ü görmüş. Bu diğer günler çok tıklanmamış. Bu sizin ne kadar sitenin üzerine düştüğünüzle alakalı bir durum aslında. Onunla çok alakalı. Onun dışında ne önerebilirim size arkadaşlar? Lütfen site açarken SEO'yu öğrenin. Yani SEO'nun ne olduğunu bilin. Şöyle hemen YouTube'a Blogger SEO yazdığınız zaman size SEO'nun nasıl yapıldığına dair bilgi veren bir sürü video var arkadaşlar. SEO'nun ne olduğunu bilin ve öğrenin. Bu sayede sitenize daha fazla hit çekebilirsiniz. Ben aktif olarak siteyi kullanmadığım için o kadar üstüne düşmüyorum. Fakat siz düşerseniz iyi kazançlar elde edebilirsiniz. Benim bu sitemde bile arkadaşlar gördüğünüz şekilde 60 lira para var. Hiç bazen böyle 10 lira falan oluyor mesela günlük kazancım. Ama işte ben çok üstüne düşmediğim için çok kazanmıyorum. Ama bunun çok üstüne düşerseniz, gerçekten hakkıyla yaparsanız çok büyük paralar elde edebilirsiniz. Zaten bu şekilde şirket döndüren insanlar var. Şirket açan bir sürü insan var. Ekmek yiyen bir sürü kişi var. Yani siz de eğer gerçekten bu işin üstüne düşerseniz ve yapmak istiyorsanız, öğrenirseniz gerçekten çok büyük paralar kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiç ilgilenmediğim halde şurada 60 lira var yani. Siz de en azından deneyin. Mesela Blogspot açmak ücretsiz. Hani siz de bir Blogspot açın. Siz de 3-5 yazı yazın. Hiç değilse denemiş olursunuz. Ha ben kaliteli yapmak istiyorum, birazcık da param var derseniz domain alabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi domain alacak bir sürü yer var. Benim önerdiğim isim tescili öneririm, Natro'yu öneririm, GoDaddy'yi öneririm. Buralardan .com şeklinde domainler alabilirsiniz. Yani isim şu kısımdan bahsediyorum. Onun dışında WordPress'i kullanabilirsiniz. Önerim. WordPress yani Blogspot aslında eski bir dönemde kaldı. Ben de eski dönemde açtığım için öyle kaldı. Yani şu an aktif olarak eğer bir site kuruyor olsaydım mutlaka WordPress altyapısını kullanarak, mesela biz şu an Blogger altyapısını kullanıyoruz. WordPress altyapısını kullanarak açılmış bir site olurdu. Şu arkadaşlar, bu sitede bizim yeni açtığımız bir site, onu göstereyim size. Gördüğünüz gibi şu üst kısım normalde kullanıcıda gözükmez. Ben yönetici olduğum için gözüküyor bende. Bu site arkadaşlar WordPress altyapısıyla hazırlanmış bir site. Bu arada sitelerin açıklama kısmına linkine koyarım. Videonun açıklama kısmına siteleri oradan inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da WordPress altyapısıyla kurulmuş bir site ve fark ettiğiniz üzere direkt .com şeklinde. Burada Blogspot, burada .com. Bunu Yıllık ücretini öderseniz 50 lira falan bir ücreti var yanlış hatırlamıyorsam. İndirim de oluyor, çok ucuza da alabiliyorsunuz. .com şeklinde sitenizi açabilirsiniz. Bir de bunun hosting parası var. Hani aylık kira ödemeniz gerekiyor veya yıllık. Yani bir ev kirası ödüyormuş gibi düşünün. Ama çok büyük fiyatlar gelmesin hemen aklınıza. Çok ucuza da kiralık hostingler var. Biraz araştırarak bulabilirsiniz. Arkadaşlar bu sitede henüz AdSense onayı yok. Eğer isterseniz AdSense onayı nasıl alınır, onunla ilgili de bir video çekerim. Gördüğünüz gibi burada arkadaşımız, daha doğrusu bizim ortak sitemiz sayılır burada aşağı yukarı. Gördüğünüz gibi bir sürü yazı girmeye başlamış. Bu sayılar 30'a yaklaştıkça bir AdSense başvurusu yapılacak. Daha sonra düzenlemeler yapılacak. Çünkü hakkımızda kısmı mesela gördüğünüz gibi yeterli değil. Onun dışında eklenmesi gereken birkaç sekme daha var. Onları da ekledikten sonra arkadaşlar AdSense başvurusu yaparsanız onay alırsınız. Tabii ki bunun için özel taktikler var. Deneme yanılma yaparak bulabilirsiniz. Biraz da şans işi. Ama denemekten vazgeçmeyin dediğim gibi. Yani çok büyük para değil aslında burası ama evde otururken yani böyle uğraşıp kazanan arkadaşlar için güzel bir harçlık. Yani üstünüze düşerseniz çok büyük paralar da kazanırsınız. Aklınızın hayalinizin alamayacağı kadar gerçekten büyük bir sektör aslında burası. Dediğim gibi arkadaşlar bu video biraz farklıydı. Birazcık sohbet muhabbet tadında oldu. Yorum kısmına yorum bırakmayı unutmayın. Canlı yayın vesaire isterseniz bunu belirtin. İstediğiniz bir video fikri varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.